Dicle Elektrik ile DÜ arasında yüksek lisans ve staj işbirliği. Dicle Elektrik ile Dicle Üniversitesi arasında imzalanan protokol ile şirket çalışanlarına lisansüstü programlardan yararlanma, üniversite öğrencilerine ise staj imkanı sağlanacak. Dicle Elektrik ile Diyarbakır Dicle Üniversitesi, DÜ arasında yapılan işbirliği protokolü ile şirket çalışanlarına yüksek lisans eğitim imkanı sağlanırken, üniversite öğrencileri ise şirket bünyesinde staj yapma hakkına kavuştu. Rektörlük binasında düzenlenen protokolün imza törenine Dicle Elektrik Genel Müdürü Yaşar Arvas, DÜ Rektörü Profesör Doktor Mehmet Karakoç, Eksim Holding İnsan Kaynakları Direktörü Hasan Kaya, DÜ Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Ezeli Azarkan ve Dicle Elektrik Planlama ve İşe Alım Müdürü Ferhat Kaya katıldı. Çalışanlara lisansüstü eğitim, öğrencilere staj imkanı. Protokol ile Dicle Elektrik çalışanlarının bilgi ve becerilerinin artırılması, çalışmalarda kullanabilecekleri bilimsel yöntemleri öğrenmelerinin sağlanması ve uluslararası standartları yakalayarak üretimde verimlilik ve kalitenin artırılması amaçlanıyor. Dicle Elektrik çalışanları bu amaçla üniversiteye bağlı enstitüler bünyesindeki lisansüstü programlardan yararlanabileceği öğrenildi. 3 yıl boyunca geçerli olması öngörülen protokol ile aynı zamanda şartları taşıyan Dicle Üniversitesi öğrencilerine Dicle Elektrik bünyesinde staj imkanı sağlanacağı bildirildi.